Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum ona. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde, hüzünlü gününde, anında seni mutlu edebilen insana inanıyorum. Ömürlük bir dostluk, aşk, sevgi hepsi bir arada yani. Tek aşk olarak adlandıramıyorum ben. Yani bunu o kadar çok yaşadım ki hayatımda. O yüzden sen beni ne kadar kalbimi kırarsan, beni ne kadar kırarsan o kadar az ağlıyorum.
Bu kadar kolay mı olur?
Ne kadar çekip gidersin o kadar az üzülüyorum. Yani boş ver, ben artık rahatım. Elveda demekle rahatım yani. Gitsen de okeyim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Konuşmayı, içimi dökmeyi, duygulanmayı, bazen ağlamayı seviyorum. Ben böyle rahatlıyorum. Bazı insanlar sevmez ama ben seviyorum. Ben buyum. Bu şarkı benim için çok özeldir. Çünkü bana çok samimi bir şey söyleyeceğim şimdi. Bana ilk aşkımı hatırlatıyor. İlk görüşte aşık olduğum tek kişi. Yani gördüm, gördüm ve aşık oldum ve bunu bir kez yaşadım hayatımda. Ama hala aşka inanan bir insanım. Hala. Öyle bir duygulandım ki böyle deli gibi bir savaşa girecek halim yok. Hepimiz için bir hikaye vardır. Hayatımızda yaşadığımız şeyler olur. Aşk olur, ayrılık olur. Bazı şarkılar öyle bir dokunur ki bana şeyi hatırlattı. Benim böyle rahatlıkla aşk yaşadığım dönemi hatırlattı bana. Aşk zor değildi bir dönem.
Kaç beden giyer?
Benim hayatımda aşk bir beden giyer. Hakikaten aşıksanız ve o kişiyi çok seviyorsanız bir beden yetmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü aşklar neden bozulur? İşte bir kalp, bir kalbe girince abi çıkmayın o kalpten. Sağa sola bakmayın.